Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanalıma bir abonelik, bir de like bırakırsanız çok mutlu olurum. Şöyle ilk başta sizleri bir level şamanla karşılıyorum. Şimdi bu şamanı açmamızdaki neden ilerleyen zamanlarda bize lazım olacak. Biz de öncesinde skill'leri gelişsin diye hızlı bir şekilde kasacağız bunu. Savaşçıdan ayrı olarak kasılacak bu. Hızlı bir şekilde kasılacak. En kötü 55'te bırakacağız bunu. En azından 3 skill açılmış olacak. Böylelikle kutsaması, ejderha yardım filan gelişmiş olur diye düşündüm. Onun için bununla çok fazla işimiz yok. Sadece ilk başta size göstermek istedim. Bunun devamında zaten aralıklı görürsünüz. Leveli hızlı bir şekilde almış olur bu. Bugün biraz metin farmı yapacağız. Bir yandan da şaman kasılacak zaten. Şimdi farmımızda şöyle yapmayı düşünüyorum bu sefer. Hem artı basma itemlerini toplamak istiyorum. Bir yandan da demir plaka zırhları toplamak istiyorum ki kendimize bir artı 9 demir plaka zırh yapalım. Defansımız yükselsin. Şimdi bakın, ilk başta hırs metnini kesemezken şu an artı 9 savaş kalkanı bile ne kadar etkiledi. Rahat rahat kesebiliyoruz. Tamam, pot basıyorum ama yani ilk başta sürekli ölüyorduk. Bir yandan da şu şekilde düşündüm. Hırs metinlerine yanaşmıyordum. Şu an kesebiliyorum artık. Gelir burada keseriz. Bir yandan da beyaz kaplan postu biriktiririz. En azından sonrasında artı basmamıza, savaş kalkanına artı basmamıza yarar. Bunları da satarız. İlk beceri kitabımızda kamuflaj. Ben hızlı bir şekilde kasılmaya devam edeceğim. Kasmaya devam edeceğim. Aralıklı sizlere de gösterip bilgi vermeye çalışırım. Bu da 21. metnimiz olsun. Şöyle göstereyim sizlere. İşe yarar pek beceri kitabı yok. Şurada bir tane öfke vardı. Zehirli bulut var. Ayrıca öyle işe yarar beceri kitabımız yok maalesef. Bir tane de büyülü zırh ve ejderha kükremesi var. Bu da kesile dursun. Ayrıca demir plakaların hepsini topladım. Artı basmaları topluyorum. Ve ayakkabı kolyelerimiz birikmeye devam ediyor. Bunları da sonrasında artı basacağız. Şöyle bakalım beceri kitabımız neymiş? Yaşama isteği. Şu demir plakaları da alalım. Şimdi ben bunların hepsini normal demircide artı basayım. Artı 6'ya kadar. Artı 6'dan sonrasını lonca demircisinde beraber basarız. Ben hızlı bir şekilde basıp geleyim. Toplamda 6 adet artı 6 demir plakamız oldu. Bir tane de keşiş basayım dedim. Onu da artı 6 yaptık. 4 tane de savaş kalkanı deneyeceğiz. Bakalım artı 9'a yükseltebilecek miyiz? İlk başta bir artı 7 yapalım hepsini. İlkini geçirdik. İkinci de geçti. Güzel.
4, 5, 6, 6 tane toplamda zırhımız artı 7 oldu. Şimdi kalkanı deneyelim bir de. İlkini yakarak başladık. Bir tane aldık. Bir tane daha aldık. Bunu da ver. İki tane de kalkan aldık. 8'e deneyelim bakalım bir. Yanımıza malzeme almayı unuttuk. Çok güzel. Bunu deneyelim o zaman. Bir tane artı 8. Bu yandı. Şunu bir artı 9'a deneyelim bakalım. Çok kötü oldu. Yaktık. Şu süs eşyasını alıp geleyim hemen ben. Kaldığımız yerden devam edelim. Süs eşyamızı aldım geldim. Artı 8'e deneyeceğiz. Şöyle bastım, yandı. İlkini aldık artı 8'imizi. İkinciyi de aldık. Çok güzel. 3 de aldık. 4 de aldık. 4 taneden en azından bir tane ver be. İlkini aldık. Çok güzel oldu. İkinciyi deniyorum. İkinci yandı. Bu da yandı. Bunu ver bari, kâr edelim bir de üstüne. Maalesef ama şöyle hemen bir takalım. Çok güzel parlıyor. Bize hayırlı olsun diyelim o zaman. Şöyle artı 3 bir tane hız taşı aldım. 2M'den çok pahalı. Bir şansımızı deneyelim. Olur olmaz. Artık şansımıza kalmış. Vurdum. Maalesef kırıldı. Olsun. İlerleyen zamanlarda taş sanatı falan çıkarsa deneyebiliriz. Envanteri boşalttım. Hızlı bir şekilde yine metin farmına çıkalım. Etkinlik varmış, onu fark etmedim. Bir tane de yeşil ejderha fasulyesi aldık savaş metninden. Şöyle bunu da kenara koyalım. İlerleyen zamanlarda lazım olacak zaten bizlere. Şöyle açmışken beceri kitaplarımı da göstereyim sizlere. İşe yarar şöyle güzel bir şey yok elle tutulabilecek. Şöyle yine itemlerimiz birikiyor. Sadece bir tane bakır bilezik düşürdüm 500 EP'li. Ayrıca başka da farklı bir şey yok. Demir plakaları da alıyorum, atıyorum. Bakıyorum güzel mi değil mi diye, ona göre yine güzel bir şey çıkarsa sizlere göstermeye çalışırım. Şöyle bir tane daha yeşil ejderha fasulyesi düşürdüm. Beceri kitabına da beraber bakalım. Kamuflajmış, işimize yaramaz. Şöyle ayı safralarımız falan, bakır bileziğe falan bakıyorum. Şunları hep toplayalım. Demir plakaya bakalım. Şunlara bakalım. Fil dişi. Şöyle bakalım. Bunlarda da bir şey yok. Ben devam edeyim.
Şöyle beceri kitabı olan pazarımıza bakalım bir ne kadarlık bir satış olmuş. 24 M500K'lık bir satışımız olmuş. Buraya hemen diğer beceri kitaplarımızı da ekleyeyim. Yeniden pazar oluşturalım. Paramızı da üzerime alayım ben. Şöyle ikinci pazarımıza da bakalım bir. Bunda eşyalarımız vardı. Ne kadarlık bir satış olmuş. Ona göre yeni eşyalar ekleriz buraya da. Şöyle baktım 89 M'lik bir satışımız olmuş. Gayet güzel. Bakayım bir art 9 geyik boynuzuyla fırtına kalmış. Bir de altın bezeli kalmış. Şunlar da satılacaklar. Başka da bir şeyimiz kalmamış. Ben buraya da bir şeyler ekleyeyim. Sonra satışa geçelim.
Üzerimizdeki parayı ana hesabımıza aldık. Şöyle pazarımızda düzenledim. Hızlı bir şekilde fiyatlarını göstereyim. Bayağı bir düşürdüm fiyatlarımızı. Beceri kitabı çok fazla birikmiş. Şimdi ikinci hesapta da göreceksiniz. İki envanter dolu. Diğer hesapta da iki envanter dolu. Bu şekilde en azından biraz eksiltmiş oluruz beceri kitaplarımızda. Satıla dursun bakalım. Şöyle ikinci hesabımızı da göstereyim. 50M'e düşürdüm. 95M'de ve 35M'de. Şunlar da 90 işte 1M'den satışa koydum satılırsa diye. Şöyle hızlı bir şekilde beceri kitaplarımı da göstereyim. Şöyle bir envanter burada var. Yaklaşık bir envanter de burada. Toplamda 4 envantere yakın beceri kitabımız var. Hızlı bir şekilde satılır umarım. Bu da böyle kurulsun. Şöyle göstereyim. Toplamda 110-15 M paramız oldu. Ayrıyetten şöyle bakır küpeleri biriktirmiştim. Bambu derisi ayakkabı, tahta ayakkabımız, altın bezeli ve kolyelerimiz biriktirdim böyle. Toplu bir artı basımı yapacağız. Şimdi bunları ben artı 6'ya kadar getireyim. Bakalım artı 7, artı 8'i, artı 9'u beraber deneriz. Tüm hepsini artı 6 yaptım. Şöyle 2 tane küpemiz, 12 tane ayakkabımız, toplamda 9 adet de kolyemiz oldu. Beraber başlayalım. Şöyle ayakkabılarla başlamak istiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde beraber basalım. İlkini artı 7 aldık. Çok güzel. Böyle devam et. Üçüncüyü de aldık. 4. Beşinciyi yaktık maalesef. Çok güzel. Devam et. Şunları çok güzel. Toplamda 9 adet artı 7'miz oldu. Şunları da basalım. Bunları zaten devam ettirmiyorum. İlkini aldım. Geçenkileri gayet güzel hızlı bir şekilde de sattık. Üçüncüyü de aldık. Dördüncüde patladık. Beşte de patladık. 4 oldu. Hadi şunu da ver bakalım. Bunun piyasasını bilmiyorum. Çok güzel. Çok güzel. Bir tane daha ver. Buradan çok güzel kar ettik. Şimdi şunları da artı 7'ye basayım. Bir tane küpe lazım bize. Onu da çıkaramayacağız sanırım yine. Bir artı 9 çıkaramayacağız. 2 tane de artı 7. Şöyle devam edeyim sıradan. İlkini yakarak başladık. Şöyle ikinciye attım. Bunu da yaktık. Kötü gidiyoruz. Üçüncü geldi. 4 yaktık. Hadi bunu ver. Güzel.
2, üçüncü hadi. Üçüncüyü de verdi. Hadi şu da 4 olsun. 4. Hadi bunu da ver. 5. Toplamda 5 adet artı 8 oldu. Şunları bir deneyelim. Yakacak gibi geçti. Hadi sen de geç. 2 tane deneyelim. Çok güzel. Şunları baştan bir deniyorum. İlkini yaptım. Çok güzel. Bir tane artı 9. Hadi bir tane daha ver. Çok güzel. Bir tane daha. Hadi şuradan ikisinden bir tane daha verirsin. Bunu ver bari. Yandı. 2 tane artı 9 ayakkabı aldık. Çok güzel. Şimdi şunları denemek istiyorum. Bunlardan birini kullanacağız. Umarım bir tane geçer. Oo, çok güzel bir tane aldık. Hadi bunu da ver. Bu da çok güzel. 2 tane de artı 9 küpe aldık. Hemen şu efsunluğu takalım. Şunu da hemen atalım yere. Çok güzel oldu. Toplamda şöyle bakalım. 2 tane küpe aldık. 2 tane ayakkabı. Toplamda 6 adet de bakır kolye aldık. Çok güzel bir karımız oldu. 101 emimiz kaldı. Buradan gelen ganimetle daha da yangımızı geliştirmiş olacağız. Şöyle artı basmaya hız kesmeden hem de şansımız varken şu zırhları da deneyelim bir. Bakalım artı 9 alabilecek miyiz? Buradan da kar edelim en azından. İlkini yakarak başladık. Şöyle bir tane aldım. Bir tane daha yaktık. Galiba zırhlar kötü gidiyor. Şöyle devam edeyim. Kötü gidiyor gayet zırhlar, yani geçmiyor gibi bir şey oldu. 4 tane alabildik daha. 5.'yi de aldık, çok güzel. 6'yı yaktık. Hadi. Şöyle gayet güzel. Çok güzel. Toplamda kaç? 8 adet de artı 7 zırhımız oldu. 8'e beraber deneyelim. Birinciyi aldık. 2'yi de aldık. Çok güzel. 3 yandı. Hadi bunu da ver. Bu da yandı. Çok güzel. 3 tane demir plaka. Şunlardan da bakalım kaç tane verecek. Birinciyi aldık. Şöyle ikinciyi deniyorum. İkinci de geçti. Çok güzel. 2 tane de şaman turkuaz elbise aldık. 9'a deneyelim bakalım. Şöyle çok güzel bir tane artı 9 aldık. İkinciyi de aldık. Çok güzel.
Hadi bunlardan da ver. Birinciyi yaktık. Hadi bunu ver bari. Farklılık olsun. Maalesef iki tane demir plaka aldık. Çok güzel. Bunda efsun yoktu. Hatta şunu takalım. Buna da bir zırh deneriz artı 3. Gayet güzel oldu. Şurada metinler de var. Bunları da beraber kıralım. Şu dövüş metnini en azından beraber bir kıralım. Bakalım ne atacak. Bir tane daha demin gelirken kesmiştim. Ondan da ejderha yardım attı. Bakır küpe falan atıyor zaten. Bunları da biriktiriyorum bir yandan. Şöyle devam edeyim. Metnimiz hızlı bir şekilde kesilmeye başladı. Zaten itemlerimizi dizmeye başladıkça gücümüz de artmaya başladı. Kesilmek üzere. Şöyle kestik bakalım. İlk beceri kitabımızdan ne almışız? Şöyle bakıyorum. Ejderha darbesi. Başka da işe yarar önemli bir şeyimiz yok. Ben şu metni de keseyim. Biraz metin farmı da yapayım ayrıyetten. Şehre gidince de artı 3 taş deneriz. Pazar alanına gelmiştim. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane arkadaşımız bayağı maymun ve örümcek yumurtası atmış. Onların hepsini topluyorum. Bir tane de mavi incimiz var. Bunları ben bir açayım. Sizlerle beraber kontrol ederiz. Petlerin hepsini açtım. Beraber bir kontrol edelim. Hızlı bir şekilde. Pet 2, tip 1, tip 3, tip 2, tip 4, tip 1, tip 2, tip 4, tip 1, tip 1, tip 3, tip 2 ve tip 3. Maalesef güzel bir şey çıkmadı. Yine aralıklı şansımızı deneriz zaten. Biz demir pala düşürdük. Bakalım kaç ortalama? 18 ortalama. 2 tane, pardon 3 tane başlangıç el kitabı, 3 tane de artılısını düşürdük. Ben biraz daha kesmeye devam edeyim. Bakalım düşürebilecek miyiz? Bir tane daha KDP aldık. Bakalım kaç ortalama? 22 ortalama. Yavaş yavaş yükseliyoruz. Bu arada şaman da getirdim. O da biraz kasıla dursun. Bir yandan da başlangıç el kitabımız 7 tane oldu. Artılısı da 8 tane oldu. Ben devam edeyim. Bir tane daha düşürdük. Bakalım bir. Bu da 5 ortalama. Toplamda 11 başlangıç el kitabı, 13 tane de artılı var. Devam edelim bakalım. Bir tane dolunay düşürdüm. Şöyle göstereyim sizlere de. 25 ortalama gayet güzel. Bu arada 23 tane başlangıç el kitabı, 22 tane de artılısını düşürdük. Ayrıca ben bir tane daha dolunay düşürmüştüm. Onu gösteremedim. 3 ortalamada bu var. 3 tane de KDP'miz var. Ben biraz daha dolunay düşüreyim. Sonra yine artı basmaya çalışırız.
Bir tane geyik boynuzu yay düşürdük. Bakalım bir ortalamasına. 9 ortalama. Devam edelim. Şu aşağıda da olması lazım. Beraber bakalım ona da. Evet, şu aşağıda da var. Hemen onu da beraber keselim hatta. Hiç hız kesmeden. Kesilmek üzere. Kesildi. Ölümcül aldık. Maalesef bunda da bir şey yok zaten. Devam edelim. Bir tane daha yay aldık. Bakalım kaç ortalama çıkacak. 5 ortalama çıktı. Şu aşağıda var mı? Ona da beraber bakalım. Aşağıda da var. Hemen onu da hızlı bir şekilde keseyim. Bu sefer yine bineğin üzerinden keseyim. Daha demin öyle kesmiştim. Şimdi de öyle yapalım. Şuraya bir sıkıştıralım. Hızlı bir şekilde keseyim bakalım. Maalesef atmadı. Toplamda 15 adet ortalamalı silah düşürdüm. 2, 4, 5 tane dolunay, 3, 6, 7 tane geyik boynuzu yay, 3 tane KDP düşürdük. Bunları artı 6'ya kadar yükselteyim. Gerisini beraber basarız zaten. Şöyle göstereyim. Toplamda 4 adet geyik boynuzu yay, bir tane KDP'miz var. Beraber basalım artı. İlkini artı 7 aldık. İkinciyi basalım bakalım. Güzel. 3 yandı maalesef. 4 geldi. Çok güzel, KDP'miz de geldi. 8'e deniyorum şimdi. İlkini aldık. İkinci yandı. Üçüncü de geçti. KDP de geçti. Çok güzel. Şimdi 9'a deniyorum. İlk artı 9'umuz yandı. İkinci de yandı. Hadi şu KDP'yi ver. Asıl KDP istiyorduk zaten. Maalesef bir tane bile alamadık. Biraz metin keseyim dedim. Şöyle beceri kitabımız yırtma. Şöyle bir tane de arttırma kağıdı aldık. Çok güzel. İtemlerimize efsun atmaya çalışırız bakalım. Ben devam edeyim. Düşürebilirsem kayda girerim yine. Bir tane daha arttırma kağıdı aldık. İkinciyi aldık. Toplamda kaç metin kesmiş olduk? 10. metnimizde 2 tane aldık. Şu beşli önceden vardı zaten. Devam edelim bakalım. Dün biraz metin farmı yaptım. Şöyle göstereyim. Etkinlik varmıştı. Bir tane Nefsini Efsun'la zaten 2 tane de arttırma kağıdı almıştık. Onları gördünüz. Ayrıyetten bayağı bir beceri kitabım birikti. Üzerimde öyle aman aman beceri kitabım yok. Öfke ve işte büyülü zırh falan var. Böyle hava kılıcı falan düşmedi. Büyülü keskinlik vesaire. Diğer itemlerimiz de bu şekilde. Pazarlarımıza bakalım. Üzerimize paramızı alalım. Ayrıyetten bunları da aktaralım.
Şöyle Yavuz Beceri yazan hesabımıza giriş yaptım. Şöyle sizlere de göstereyim. Toplamda 66 emlik bir satışımız olmuş. Çok güzel. Beceri kitabımız neredeyse hiç kalmamış. Buraya hemen diğer beceri kitaplarımızı ekleyelim. Parayı da üzerime alayım. Diğer pazar hesabımıza da bakalım ne kadarlık bir satış olmuş. Toplamda 52 emlik bir satışımız da bunda olmuş. Bakalım bir. Burada biraz daha beceri kitabımız kalmış. Ayrıca şu 2 3 itemimiz daha satılmamış. Buna diğer bastığımız demir plakayı, bakır küpeyi filan aktarayım. Bunun üzerindeki parayı da üzerime alayım. Bununla da güzel bir pazar kuralım. Şöyle pazarımızı düzenledim. Hızlı bir şekilde fiyatlarını göstereyim sizlere. Bayağı bir art 9 itemimiz birikmiş zaten. Bunlar satılırsa gayet güzel paralar kazanırız. Şöyle hızlı bir şekilde göstereyim sizlere. Üzerime tüm paramızı da aldım. Bakalım ne kadarlık bir satış olacak. Diğer pazarımızı da aktif ettim. Şöyle göstereyim pazarlarımızda. Şöyle hızlı bir şekilde bakabilirsiniz. Fiyatlarımız bu şekilde. Üzerimizdeki parayı da ana hesabımıza aktardım. Şu kadar bir beceri kitabımız kaldı. Yine kasarız zaten. Şöyle tüm paramızı üzerime aldım. Toplamda 195 emlik bir paramız oldu. Şöyle göstereyim sizlere de çok hızlı bir şekilde ayakkabılarımız falan satılmış. Daha pazarı kuralı 10 dakika bile olmadı, öyle söyleyeyim. Bu şekilde pazarlarımızda satıla dursun itemlerimiz. Bu videoluk da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Serimizin devamı için kanalıma abone olup bir like atarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.